Dikkat ediyor musun?
Ediyoruz. Aynen dediğiniz gibi devam. Sayın Valim.
İnşallah, inşallah. Yoksa vallahi yayılıyor.
İnşallah atlatacağız. İnşallah. İnşallah Sayın Valim.
İyi olacak inşallah.
İnşallah daha ileri.
Aşılarımız oldu mu?
Oldu.
Nasılsın kardeşim, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Vallahi bu koronayla uğraşıyoruz. Maskeleri takmaya, tedbirlere devam.
Evet.
Aşı olduk mu?
Oluyoruz.
Dikkat etmemiz lazım. Tedbirlere uymaya devam. Aşı olduk mu?
Oldum. Üçüncü oldum.
Üçüncü olduk. Hadi hayırlı işler.
Sizi takip ediyoruz Sayın Valim. Maşallah her yerde geziyorsunuz. Gerekli önlemleri aldırıyorsunuz. Memnunuz yani.
Elimizden gelen gayreti gösteririz. Ama tedbirlere uyacağız.
Memnunuz maşallah.
İyisin.
Elhamdülillah Allah'a şükür. Sen nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkürler.
Allah kabul etsin. Sağ olasın.
Aşı ekibi geliyor, aşımız olalım.
İnşallah gelelim.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Sağ olun Sayın Valim. Siz nasılsınız?
Vallahi bu korona yayılıyor, bunu durdurmamız lazım.
İnşallah. Elimizden geleni yapıyoruz.
Hep beraber. Tedbirlere uyarsak Allah'ın izniyle olur.
Evet.
Bunu başardık, şimdi de başardık.
Evet. Evet. İnşallah.
Aşı olduk mu?
Olduk evet. İkincisini de yaptık.
Hepsi oldu mu?
Oldu. Çalışanlarımız oldu.
Çok güzel. Hayırlı işler. Aşı olduk mu?
Aşı birinci dozu oldu.
Birinci de ne kadar oldu olalı?
Bir buçuk ay.
O hemen ikinciyi de oluyor. Geliyor ay, ekip buraya da şey yapsın. Kim alıyor onu?
Geliyorum.
Ekip geliyor. Ol tamam. Herkes oldu mu burada? Çalışanlar. Olmayanlar da olsunlar.
Tamam, ben ben kontrol ederim.
Yani elimizden gelen mücadele veririz abi.
Çok güzel. Aşı olduk mu? Sen de oldun mu? Korona ile mücadeleye devam ediyoruz. Tedbirler uymaya devam. Hepimiz olduk mu?
Oldu.
Siz oldunuz mu aşı? Kurallara uymaya da devam inşallah. Burada çalışan herkes oldu mu? Olmayan varsa geliyor ekip.
Yok. Olmayan ben ikinci aşım olmadı. İkinci aşım olacağım inşallah.
O zaman ikinci aşını ol, geliyor ekip.
Geliyor mu?
Burada
Tamam, çok teşekkür ederiz ilginize.
biz böyle çalışıyoruz. Nasılsınız kardeşim?
Hoş geldiniz.
Vallahi bu koronayla uğraşıyoruz. Yayılıyor. Bunu durdurmamız lazım. Tedbirler uymaya devam. Aşı olduk mu? Aşı yaptırdın.
Yaptırdım.
Kaç tane yaptırdın?
İki tane yaptım.
İyi yapmışsın. Kurallara da dikkat ediyorsun.
Çok şükür.
İyi bakalım. Hadi hayırlı işler.
Allah razı olsun. İyi gelin.
Sağ olun. Başka çaremiz yok. Tedbirlere uyacağız, bir de aşı olacağız.
Aynen. Oldu, oldu.
Aşı olduk mu?
İki tanesinde oldu.
Koronavirüsle ilgili çalışmalarımızı, mücadelemizi sürdürüyoruz. Bütün toplumsal hareketliliğin olduğu alanlarda, merkezlerde esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Bu tedbirlere uymaya devam etmeliyiz. Yoksa yayılıyor. Maalesef ilimizde de yükseldi. Koronavirüsle mücadelemizi bir, tedbirlere sıkı sıkıya uyacağız. İkincisi aşılarımız olacağız. Aşı olmanın burada çok önemli olduğunu biliyoruz. Maalesef hayatını kaybeden vatandaşlarımızın çok büyük bir kısmı aşı olmayanlar ve yakalananların da çok çok büyük bir kısmı yine aşı olmayanlar. Dolayısıyla aşının koruyuculuğu ortada. Bir, tedbirlere uymaya devam edeceğiz. İki, aşı olacağız. Bu illetten ancak böyle kurtulacağız.